Şu an zirve üç bin iki yüz kırk altı.
Eli de bir de gönül şey istemişti, gönüle dair.
Selam. Biz de buradan he,
İDOK zirvedeyiz İDOK. Kızlarının başına.
Darısı grubun kızlarının başına inşallah en kısa zamanda beraber geliriz.
Olmadı bir gün gelelim diyeceğiz ama kar olmazsa burası çok tehlikeli olur.
Arkadan arkadan zirveyi ben de yaptım.
Evet. Ne güzel, ne güzel, ne kadar büyük bir başarı bizim için.
Evet, İDOK zirvede.
Hasan Dağı, Hasan Dağı'nda İDOK zirvede.